Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Need for Speed Unbound Online bölümüne hoş geldiniz. Sizlerden gelen istek modifiye araçları yapmaya devam ediyorum sevgili dostlar. Bu isteklerden bir tanesi de ekranda görmüş olduğunuz 90 model Ford Mustang Foxbody araçtı sevgili dostlar. A+ seviyesinde rakiplerle mücadele etmek için bu aracı hazırladım. Yarışlara hazır ve nazır bir hale getirdim ve karşınızda gördüğünüz en son haline getirdim. Getirdim sevgili dostlar. Yaptık. Yaptık, oldu.
Ne ala memleket valla. Biz yaptık oldu.
<laughs> Tekrardan hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da like attıysanız eğer ki şayet derhal ve derhal aracın modifiyesinde neler yaptığımıza gelin sizlerle birlikte bir bakalım. Arkadaşlar aracın stok motoruna öncelikle hiç dokunmadım, onu söyleyeyim. 225 beygir güç üreten 4.9 litre V8 motorla geliyor bu araç. Aracın bilgi kısmında ne yazmışlar bir bakalım sizlerle birlikte. Foxbody Mustang, Ford'un ünlü pony otomobilinin 3. nesliydi. 1978'den 1993'e kadar üretilen bu araç birçok meraklı tarafından sevildi. 5 litre itme çubuklu küçük blok V8 motor barındıran Foxbody son yıllarda 80'lerin sonları tarzı otomobillerin popülaritesi ve düşük maliyetli, yüksek güçlü ve modifiyeye uygun arkadan çekişli drift arabalarına olan talebin artmasıyla yeniden meşhur oldu diyor. Aracımızın orijinal beygir gücü 225 beygirdi. A+ seviyesinde bizim yapmış olduğumuz modifikasyonlar sonucunda 693 beygir gücüne çıktı. Maksimum torku 1128 Nm ki A+ seviyesinde güç kaybı yaşamamak için harika bir değer ve 400 metrelik mesafeyi kat etme süresi de 11.2 saniye oldu arkadaşlar. Gelelim parçalar kısmına. Arkadaşlar orijinal motora hiç dokunmadık dedik. Aracın crank mili basit, yani basic, ECU basic, soğutma sistemi elite, egzoz sistemi elite, turbo Rus tipi supercharger elite ve süper nitro tankını aldım. Sonrasında şase kısmında elite asfalt süspansiyonu, Türkçe yama kullanmayanların ekranında Road Suspension olarak görünüyor. Frenlere dokunmadım. Basit frenler. Lastiklerimiz elit yarış lastikleri. Aktarma kısmında debriyaja dokunmuyoruz. Araç orijinalde 5 vites olarak geliyor sevgili dostlar ama biz bunu A+ seviyesi ayarlarına uygun hale getirmek için 4 vitesli seçeneği tercih ediyoruz. Diferansiyel her zamanki gibi elit ki bizim yol tutuş ayarlarımızı daha kolay yapmamız gerekiyor. Pasiflerde driftle dolan nitro, kaymadan dolan nitro. Yani nitro drift, nitro grip sevgili dostlar. Motor modifikasyonumuz bu kadardı.
Araç kontrolü kısmına geldiğimizde sevgili dostlar, aracın kontrol ayarlarını şöyle yaptım. %25 drift, direksiyon hassasiyeti ortada gördüğünüz gibi, yere basma kuvveti en yüksekte, çekiş kontrol kapalı ve drift girişi frene dokunarak başlayacak şekilde ayarladım. Tabii ki dediğim gibi her zaman söylüyorum, bu ayarları siz kendi sürüş stilinize göre deneyerek değiştire değiştire doğrusunu bulana kadar kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde benim elime çok güzel oturdu araç sevgili dostlar. Ve bu görmüş olduğunuz 90 model Foxbody Mustang aracı satın alıp tüm bu modifikasyon işlemlerini yapmak sevgili dostlar 27.500 dolar aracın fiyatı olmak üzere tüm modifikasyon parçalarıyla birlikte toplamda 220.000 dolar civarı bir rakama mal oluyor. A+ seviyesinde yapabileceğiniz en iddialı, en stabil ve en ekonomik araçlardan birisi konumunda şu anda benim gözümde. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. Haydi bakalım atalım kendimizi sokaklara, aracı dışarıda inceleyip bir de yarışlarda neler yapabileceğimize bakalım. Let's go! Evet arkadaşlar, aracımızın dışarıdan görüntüsü böyle janjanlı kırmızı. Şu motor kaputunun üstündeki karbüratör olayına ben zaten ayrıca bir tav olmuş durumdayım. Gördüğünüz gibi hem klasik izler üzerinde hem klasik izler barındıran hem de modern otomobillere yakın görüntüsü olan 90 model orta sınıfta ikinci ya da üçüncü nesil yanlış hatırlamıyorsam bir Mustang araç sevgili dostlar. Çalıştırıyorum. Patlamalı bir çalışma. Havalı süspansiyon devreye girdi. Şöyle bir egzoz sesi. Araç resmen ateş ediyor arkadaşlar. Gayet güzel. Haydi bakalım Astral Kedi klasiği olan Burnout'u yapıp yarış alanına doğru ışınlanalım. Ateş! Hızlanması çok muazzam. Hiç göründüğü gibi yol tutuşu sıkıntılı değil. Yeter ki doğru yerde drift'i başlatıp doğru yerde Burst Nitro'yu yapıştıralım. Geri kalan da bir şey yok. Aracın son hızı 250 km saatte. Bu çok iyi bir değer değil. O yüzden hız yarışlarına girmenizi tavsiye etmiyorum bu araçla. Özellikle virajlı ve kıvrımlı yollarda çok güzel bir performans sağlıyor. Bunun gibi.
Ve yarış alanına geldik. Survival of the Fittest isimli playlist için bir davet gönderdim. Bir rakibim geldi sevgili dostlar. İki viraj kralı, bir sokak yarışı yapacağız. Wild Thing, The Long Climb ve Bear Witness isimli yarışlarda rakibimizle araçlarımızın güçlerini kapıştıracağız bakalım. Kimin aracı daha iyi çıkacak ve Fox Body Mustang'in yarışlardaki performansını da böylelikle görmüş olacağız. Rakibin nasıl ve ne tür bir araçla girdiğini ne yazık ki göremedim ama bir 268 seviyesindeki araç olduğunu gördüm. Alfa Giulia. Güzel bir rakip. Hadi bakalım. Astral Team sponsorluğunda Mustang'in gücünü görelim. Ve gidiyoruz. Gaza basar basmaz rakiple aramızdaki mesafe çok güzel bir şekilde açıldı. Virajlara girerken çok dikkatli olmak gerekiyor. Aracın driftine kapılıp arkayı çok fazla kaptırmadan böyle dönersek eğer her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Ama birazcık kaptırırsak ne yazık ki kontrol kayboluyor. Bak bunun gibi. Evet, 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 harika. Yapıştır. Trafikteki araçlara da çok dikkat etmek gerekiyor her zamanki gibi. Tam zamanında haydi. Viraj çıkışlarında Burst Nitro'yu yakaladığınız anda korkacak hiçbir şey yok. Hoppa! Biraz fazla kaçtı. Özür dilerim, benim hatam. Dediğim gibi aracın driftine çok da fazla aldanmamak gerekiyor. O virajda genelde de çarpıyorum zaten. Sıkıntı yok. <laughs> Evet. Son %5. 2 dakikalık bir sürede rakibe 300 metre fark atarak ilk yarışı biz kazandık sevgili dostlar. Bir iki ufak tefek talihsizlik oldu. Ellerimiz daha henüz araca alışmadığından dolayı bu aracın hakimiyetini ele aldıktan sonra çok güzel işler çıkaracağımıza adım gibi eminim. The Long Climb en sevdiğim viraj kralı yarışlarından bir tanesi ama gece vaktinde olması pek hoş bir durum değil. Yine de mücadeleye devam arkadaşlar. Rakip kaldıramadı arabayı yine. Nitro bitene kadar 60 metre fark attık kendisine. Hop. Ama orada yapacak hiçbir şeyim yoktu. Ne yazık ki kaçacak bir alan bırakmadılar bana. Biz şuradan şöyle virajlarımızı tatlı tatlı dönelim. Bir Ford'la yarışırken 300 saniye drift yap görevimiz geldi. Onu da bitirmek üzereyiz galiba. Burstleyelim. Yarışın neredeyse yarısına geldik. 1 dakika 20 saniyelik süreyi de geride bıraktık. Rakiple aramızda 200 metreden fazla mesafe farkı var. Şu karşıdan zamansız gelen araçlardan nefret ediyorum. En büyük sıkıntım o. O sıkıntıları da çözersek her şey daha kusursuz bir hale gelecek. Sağdan gidelim. Şuradan da uçalım. Ve checkpoint'i de kaçıralım. Harikayız. Son %20. Aracın bu kadar uçacağını tahmin etmemiştim açıkçası.
Rakip dibime kadar geldi arkadaşlar. Yapmış olduğum crashler ve abuk subuk uçuşlar neticesinde rakibi kendimize iyice yaklaştırmayı başardık ama tabii ki aradaki mesafeyi açmaya tüm hızıyla devam ediyorum bir yandan da. Son %3, 2 dakika 40 saniye gibi bir sürede rakiple 300-400 metre mesafe farkı açarak ikinci yarışı da sağ salim bitirmeyi başardık. Ve üçüncü yarışımız Beer Witness isimli sokak yarışı. Bakalım sokaklarda ne yapacağız? Ve gidiyoruz. Kalkışı bu sefer beceremedik. Nitro bitene kadar rakiple başa baş kaldık ama şu anda araç açıldı. Yol biraz kalabalık gibi. Son hıza neredeyse geldik. Evet, geldik. Sola hafif bir virajımız var. %25 geride kaldı. Mecbur kalmadıkça drift başlatmıyorum. Sadece şöyle yollarda çok tatlı oluyor. Önümde sağa doğru keskin bir viraj var. Oy! Harika. Adamın burnunun tamponunun tozunu açtık. 65 model Mustang araç açıldı arkadaşlar. Ford araçla 300 saniye drift görevini bitirdiğimizden dolayı. Son %40'tayız bu arada. Kadranı dibe dayadık yine. Oy, bu hiç iyi olmadı. O da kaza yaptı orada. Yani şu köprünün üstünde bari bir tane araba gelmeseydi karşıdan. Çok güzel olacaktı. Biz uçmaya devam edelim. Son %9. Rakip çok yakınımızda.
İşte bu kadar. Bütün aksiliklere rağmen 3 yarışın 3'ünü de Ford Mustang Fox Body ile kazanmayı başardık. Rakibimize sevgi gösterimizi yapıp son yolculuğuna uğurluyoruz sevgili dostlarım. 41.800 dolar para ödülü ve 6000 XP bizim oldu. Evet arkadaşlar, Ford Mustang Fox Body ile ilgili yaptıklarım, yapacaklarım ve bundan sonraki düşüncelerim hepsi bu şekildeydi. Umarım araç hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. A+ yarışlarında özellikle virajlı rotalarda uzun bir süre kullanmayı düşündüğüm araçlardan birisi oldu. Umarım dediğim gibi sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Eğer araç hoşunuza gittiyse ya da farklı yorumlarınız varsa yorumlarda buluşalım. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Bu videoda bana ayrılan sürenin şimdilik sonuna geldik. Sonraki videolara kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.